Ortahisar Belediye'miz, İl Sağlık Müdürlüğümüz ve İl on sekizinci Bölge Eczacı Odası arasında yapılacak olan bu protokolle bunun yönetimi sağlanacaktır. Üçlü protokol kapsamında elli adet seksen litrelik beyaz renkli yönetmeliğe göre giydirilmiş kutuları muhtelif eczanelere ve aile sağlığı toplum merkezlerine yerleştireceğiz.
Halkımızın evindeki ilaç atıkları toplama noktalarına getirmesini salık vereceğiz ve sonuçta ilaçları getirecekler ve evde gereksiz yere e, atıl olarak kalan, belki miadı geçmiş olan ilaçları toplamış ve uygun şekilde çevreye de zarar vermeyecek şekliyle bertaraf etmiş olacağız.
Bizler birer şifacıyız. İlaç hizmeti sunarak şifa veriyorduk. Fakat ilaçların aynı zamanda bir zehir olduğunu da düşünürsek ve özellikle de kullanım süresi dolmuş ya da artık kullanılmayan ilaçları düşünürsek bunların bertaraf edilmesi şehrimiz için önemli bir e, eksikti. Bu eksiği bugün hep birlikte atacağımız imzayla tamamlayacağımızı düşünüyorum.
Biz yerel idareciler olarak atık yönetimi konusunda birinci derecede sorumluyuz. Biraz evvel kıymetli başkanımız söyledi, ilaç şifa konusunda yararlı ama kullanılmadığı zaman da zararlı bir madde. Onun zararlı hale gelmesi veya miadının dolması ondan sonraki sürecinde profesyonel bir şekilde yönetilmesi lazım. Ortahisar Belediye Meclisimizin geç, geçtiğimiz ay aldığımız bir kararla artık biz sıfır atık müdürlüğünü de idari ve kurumsal olarak kurmuş bulunmaktayız. Artık bu süreçleri de daha spesifik olarak ele alıp kurumsal bazda da değerlendirerek yönetmek gibi bir sorumluluğu da ifa edeceğiz.
E, bu projede Ortahisar Belediye'miz katkı sağladı. Onlara başkanımız nezdinde teşekkür ediyorum. Gene İl Sağlık Müdürlüğümüze, eczacı arkadaşlarımıza, oda başkanımıza projemiz inşallah Trabzon'umuza hayırlı olur.